Tüm Eyyübiyeler, Şanlıurfalılar hizmetin adresini yeniden Refah Partisi olarak ilan etmişlerdi.
Dönmez yolundan halkına bir elçi,
Maşallah, barakallah denir ancak böyle bir kalabalık. Seçimlere hızla gidiyoruz. Sizlere hizmet etmenin sabırsızlığı içerisindeyim. Sizin bu yoğun katılımınız, bu yoğun desteğiniz bizi özlediğinizin işareti. Eyyübiye Belediye Başkanı seçilecek olan Yeniden Refah Partisi'nden Mehmet Ekinci sizin hizmetinizde olacak, başkalarının değil. Yeniden Refah Partisi'nin Yeniden Refah Partisi'nin belediye başkanları sizin derdinizi dert edineceklerdir. Onlar gitsinler çukur ambarda, ofislerde otursunlar. Onlar gitsinler çukur ambarlarda birilerine çukur kazsınlar. Ama bu millet otuz bir Mart'ta sandığa onları gömecektir Allah'ın izniyle. Ağalar, paşalar sizin olsun. Halk bizimdir, halk ya. Halk. Yeniden Refah Partisi'nin rüzgarı biliyorsunuz şimdi fırtınaya dönmüş. Bugün de bu fırtınanın örneğini gördük. otuz bir Mart akşamı kasırgaya dönecek. O kasırga sadece ve sadece şimdiye kadar size hizmet etmeyenler için tehlike, sizin için ortamı tertemiz hale getirme kasırgasıdır.
Hep hamisi, adalet timsali Mehmet Ekinci, adalet timsali Mehmet Ekinci.